Aa! Çınar'ın burada evi varmış. Çınar, komşu, hu hu, komşu evde misin? Komşu. Evde misin komşu? Ah, evdeymiş komşu. Komşu, ben geldim. Aa, Çınar. Komşu, evde misin? Ah, evdeymiş bu komşu. Ah. Komşu, neredesin? Evde misin? Komşu. Ah. <laughs> Bak Çınar, burada küpler var, gördün mü? Küpleri gördün mü anneciğim? Hadi küplerden duvar yap hadi. Kule yap hadi. Çınar bak. Aa, burada bir yer daha varmış.